Küçük arabaların yarışı başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, şu an bir çocuğun hayal dünyasındayız. Onun arabalarıyla yarış yapacağız. Araba seçmemizi istiyor.
Evet bakalım.
Bakalım güzel arabası var. Aa, çok güzel arabalar vardı.
Oo, gerçekten çok iyiymiş.
Şu araba çok hırçın duruyor. Bir dakika, bu değil, hangisiydi? Şu araba çok güzel gözüküyor canlar.
Şu evet.
Dikenli mikenli, bununla başlıyoruz. Çocuğun hayal dünyasında turnuva yapıyoruz. Bakalım bu turnuvadan birinci çıkabilecek miyiz?
<laughs> Mut mutfak mutfak daha ekmeğin arasında, patateslerin arasında yarışıyoruz.
Farklı araçlarla yarışıyoruz. Çocuğun araçları. Aynen, çünkü çocuğun evindeyiz. Bir çocuğun hayal dünyasında bir tanesi uçtu biliyor musun?
Oo, İlki aynen ilki gitti. Bak şu iyi.
Şu an ikinciyiz. Şu an ikinciyiz canlar. Hadi bakalım.
İkincisi bak çok iyi yarışıyor.
Bu hayal dünyasında birinci olmak istiyorum.
Woo!
Aa, güzel düştüm. Güzel düştüm.
Aynen yapıştın mı sanki oraya? Nasıl becerdin?
Aynen, yere yapıştım, tutundum. Dikenlerim tuttu beni. Hayır, hayır.
Aynen hayır hayır hayır. Hayır ya. Duman oldun.
Kötü düştüm. Arada bayağı fark oluştu. Birinci arabayı geçmem lazım. Arkadaki arabalarda zaten kötü oynadığı için yani yetişemiyor bize.
Duman oldun. Yetişemiyorlar ama öndeki ama öndeki.
Dostum birinci olacağım. Birinci olacağım. Küçük araba oldukları için kontrolü çok zor.
Hayır.
Küçük araba oldukları için kontrolü çok zor. Seni geçeceğim. Dikenlerim var.
Merhaba patatesler.
Yaklaşırsam çok kötü.
Merhaba patatesler.
Uçacağım sandım. Canlar, bu çocuğun hayal dünyasında birinci olacağız ve siz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Woohoo! Aa!
Devamı turnuva gelebilir yani seri halinde.
Ay, evet yine yapıştık ya.
Mükemmel gidiyoruz ama öndeki arabayı hala yakalayamadık biliyor musun?
Yetişemedin. Nereye gidiyorsun?
Lavaboya düştüm, bir yıkanıp çıktım.
Yani bir köpürdün bir çıktın.
Bir köpürdüm çıktım canlar.
Giden gitti. Hu hu.
Hayır hayır, yakalayacağım ben bu oyunda birinci olacağım.
İkinci oldun.
Hayır.
İkinci.
Bak önümde o. Önümde. Önümde. Diğer arabalara tur bindirmişiz.
Sen ne oldu? Ge aynen diğer araba.
Bazıları daha geçemedi, ilk turda kalmış.
Ama işte öndeki gitti.
Hayır hayır. Şu an son turdayız canlar. Son yarış turundayız.
Geçtin geçtin. Geçemedin ama işte böyle de gidilmez ki.
Şu an niye böyle oldu? Araba takıldı.
Böyle de gidilmez ki.
Şu an ikinci olmam çok kötü oldu ya. Canlar, ikinci olmam çok kötü oldu. O araba nerede? O araba nerede?
Gitti gitti. O bitirdi.
Çok uzakta değilse yakalama şansım var. Hayır, bitirmedi hala.
O bitirdi.
Önümde gördüm.
O bitirdi.
Önümde gördüm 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 gördüm.
Çoktan gitti.
Hiç durmazsam eğer bence yakalayabilirim. Hiç durmazsam. Hiç frene basmayacağım.
Hayır, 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 hayır.
Ar sürmesi çok zor. Bir şey söyleyeyim mi? Sürmesi çok. Ama o araba çok hızlı.
Merhaba.
Hiç hata yapmadı ki.
Merhaba yumurta bitti.
Biz
Gördün mü?
ikinci olduk canlar.
İkinci oldun.
Şu an diğerinde üçüncü şey birinci olacağız. Diğerinde birinci olacağız.
Hadi.
Şu an başlasın. İkinci yarış başlıyor. Bunda birinci olursak bence iyi puan alırız.
Woohoo! Ya işte birinci olabilecek misin bilmiyorum.
Bak birincide ikinci olduk ama nereden gideceğim bilmiyorum ki ben.
Ya ama senin önüne kırdı.
Önüme geçti. Önüme kırdı resmen.
Hayır ya.
Hayır hayır, onlar durdu, birinciyim. Heyecan yapmazsam, yolları bilmiyorum canlar ama heyecan yapmazsam bence olabilirim.
Evet şu an birincisin. Oo, çok iyi. Ama evet yolu bilmiyoruz ya.
Şu an birinciyim, yolu bilmiyorum. Ya çocuğun hayal dünyasında olduğumuz için doğru yer olsun.
Ne çıkacak? Hayır düşeceğiz.
Doğru yer olsun. Nereye gideceğim?
Cetvel.
Atlıyorum vallahi.
Cetvel.
Hayır.
Oo. Ya çocuğun oyun odası, oyun odası gerçekten harika değil mi?
Çocuğun hayal dünyası çok güzelmiş biliyor musun? Aynen, şu an çocuk odasında oyun pisti yapmış bize. Resmen yarış pisti yapmış. Birinci tur birinci bitirdim. Şu an diğer turlarda birinci bitirirsem Bir yarış daha kalıyor canlar.
Evet çok iyi.
O yarıştan da birinci çıkarsam ilk yarışta ikinci, diğer iki yarışta da birinci olarak turnuvayı tamamlarım.
Evet, gerçekten çok güzel bir fikir.
Yeni turnuvaya geçmeye hak ederiz.
Ama tur bindirebilecek mi? Bakalım nerede onlar?
Tur bindiremesem de birinci bitireceğim. Amacım tur bindirmek değil.
Ay nerede? Ya ben şu an onlar nerede olduğunu merak ediyorum.
Şu an pisti öğrendik en azından. Hayır düşüyordum. Düşmemem.
Diyeyim.
Aa, tur bindirdim.
Aa!
Tur bindirdim. Tur bindirdim.
Hadi ama hadi ama senin çivilerin takılıyor dostum.
Takıldım. Takıldım. Vallahi takıldım.
İkinci oldun.
Takıldım. Resmen takıldım şu an. Yeniden başladım. Ya hayır hak etmedim ben ya. Takıldım.
İkinci oldun.
Resmen takıldım. Tam yine geçerim. Yine geçerim. Hiç problem değil. Yine geçerim.
Ya bizim bu arabanın çivileri bence
Son turdayız. Son turdayız. Çivileri takılıyor. Aynen.
çivileri sıkıntı oluyor bence.
Son turdayız canlar.
Daha düz bir araba bulalım.
Son turda hiçbir şekilde... Aa, şu mu? Şu mu geçeceğim? Birinci bu mu yoksa tur bindirdiğim mi?
Evet.
Hayır tur bindirdiğimmiş.
Hayır. Tur bindirdiklerinden biri.
O kötü oynayanmış. Birinci önde.
Evet.
Birinci önde gördüm onu.
Birinci giriyor arkasından oyuncu aile.
Sen misin? Sen misin?
Hayır.
Hayır. O hata yapmıyor hiç.
Aa, şimdi şimdi şimdi. Ya uçurdun, sen de uçtun.
Uçtuk. Aynen aynen aynen. Şu an aynı anda başlayacağız ya. Şu önümdeki.
Çabuk. O önde başladı.
Şu şu.
Hayır ya.
Hayır. Çok sinirlendim.
Hadi.
Hayır yine düştüm.
Ama bu kaçıncı?
Yine düştüm.
Ya artık çok geç ya.
Hayır ya yine mi ikinci olduk? Şu öndeki mi? Şu öndeki o mu?
O, o değil. Geçti gitti o ya.
Şu öndekiymiş.
Bak.
Yine ikinci bitirdik canlar. Bu çok güzel oynuyor. Bu çocuk yine dört puan aldı. Şu an var ya biz altı puandayız, o sekiz puanda.
Ya var ya.
Bunu birinci bitirsek bile kazanamıyoruz sanırım.
Hadi bakalım olsun.
Bilmiyorum. Bunu yine en azından birinci bitirelim.
Bir, bir şansını dene, bir şansını dene. Hadi.
Canlar dikenli arabayı bir daha almayacağım çünkü dikenlerim takılıyor böyle.
<coughs> Aa, arkada kaldı.
Aa o var ya birinci olan da. Onun bence dördüncü falan olması lazım bizim kazanmamız için. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Uh!
Ben bir fark atayım size de.
Ya hayır, önümüze geçiyorlar.
Siz çok hainsiniz. Bir şey demiyorum.
Bilerek yapıyorlar, bilerek.
Bilerek yapıyorsunuz, bilerek. Şu an o arabanın dördüncü olması lazım. Çünkü sekiz puanı var canlar. Bizim birinci olmamız lazım. Şu an var ya.
Ya onun dördüncü olma ihtimali var mı ya?
Şu an dördüncü, şu an dördüncü, şu an dördüncü.
Şu an dördüncü ama ben devamında böyle olacağını düşünmüyorum.
Bizim burada dört puan almamız onun...
Hayır!
Ya sen çok kötü yarıştın.
Sen kötü yarıştın, biz de kötü yarıştırıyorsun.
Şu an senin önüne bir geçebilir miyim? Şu an sana dokunmadan bir ön...
Hadi, hadi, hadi. O da çivili bir araba.
Dokunduğum an, dokunduğum an yamuluyorum.
Aynen tersine dönüyorsun ya. Hadi hadi bas bas.
Şu an lütfen şurada bir kaza yap. Şurada bir kaza yap.
Bas artık, bas artık.
Şurada bir... Aa çok güzel.
Aa!
Ben de kaza yaptım. Ben de kaza yaptım. Şu an ikinciyim aynı anda.
Aynı anda alması.
Şu an birinciye, birinci oldum, birinci oldum, birinci oldum. Hiç kaza yapmazsam doğru yöne gidiyorum.
Doğru yöne gidiyoruz değil mi?
Kaza yapmazsam ben birinciyim. Canlar buradan dört puan alırsam, diğeri de daha az puan alırsa, diğeri de daha az puan alırsa ben birinci çıkacağım.
Hadi ama önüne bak.
Bu turnuvadan birinci çıkmak istiyorum. Gerçekten istiyorum.
Ya istiyoruz ama.
Şu an son tur. Şu an son tur. Arkamdalar mı neredeler bilmiyorum.
<coughs> Boş ver onları dostum.
Ya çok heyecanlandım. Oyun bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum.
Sen önüne bak.
Çok eğlenceliymiş.
Ya aynen, küçük arabaların yarışı gerçekten çok eğlenceli.
Çok güzel. Toplar toplar. Lütfen bana vurmayın.
Gelme, gelme, gelme.
Hayır.
Hayır gelme ya.
Hayır hayır gelmeden. Lütfen gelmesinler.
Hayır, hayır, hayır. Çabuk.
Lütfen gelmesinler. Benim dört puanı almam lazım. Şu dört puanı bir alayım.
Çabuk, o dört puan bizim dostum.
Şu dört puanı bir alayım. Elim ayağım titriyor.
Hadi son turdayız.
Elim ayağım titriyor.
Hadi yapabilirsin.
Bence de yapabilirim. Birine tur bindirdim.
Hayır çarpma ona, çarpma işte ona çarpma. <laughs> Hayır ya. Geçti geçti.
Hayır o son o tur bindirdim. Birinci oldum.
Birinci oldum.
Sonunda birinci olduk.
dört puanı aldık canlar. Bu turnuvadan birinci çıkmamız için o diğer arabanın gelmemesi lazım. O diğer arabanın ikinci olmaması lazım.
Bakalım.
Üçüncü olursa berabereyiz. Dördüncü olursa biz kazandık. Şu an bekliyoruz canlar.
Ya.
Siz de beklemeyin boşuna, biz hızlandıralım. Şu an canlar dört puan aldık.
Hayır, o dedin.
O dediğim hangisiydi ama hatırlamıyorum.
Daha gelmedi.
Next diyorum. Next diyorum.
Hayır.
Hayır, ikinci olduk. Niye ikinci olduk biliyor musunuz canlar?
Berabere kaldık.
Berabere kaldık. Ama niye o birinci?
Evet.
O iki kere birinci oldu ama.
Evet, o iki kere birinci oldu. Bizden önde yani.
Çok eğlenceli bir oyundu. Bakın canlar, burada farklı farklı seçenekler var. Mesela şu an turnuvada şu ikiyi oynayamıyorum. Burada birinci oldum. Niye? Tam birinci olamadım.
Orada birinci olman gerekiyor.
Aynen. Canlar farklı farklı turnuva seçenekleri var. Çok eğlenceli bir oyundu. Ve başka seçenekler de var. Mesela pratik yapabiliyorum. Yarış zaman diye bir şey var ama ben turnuvayı oynamayı seviyorum.
Yani evet, turnuva daha iyi.
Canlar güzel beğeni gelirse bence şöyle yapalım. Ben burada turnuvayı geçeyim, birinci turnuvayı. Güzel beğeni gelirse ikinci turnuvayı birlikte oynayalım.
Bence de çok iyi bir fikir.
Çok eğlenceli, mükemmel olacak canlar. Kısa bir video oldu. Eğer güzel beğeniler gelirse devamı gelecek.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.